Evet, bu üzerinde çok durduğumuz, titrediğimiz markalarımızdan biri abi.
Çok iyiymiş.
Kenarı T P U, arkası P C malzeme.
Abi bu markayı tuttum.
Teşekkür ederiz.
Şu ana kadar en etkilendiğim marka buydu diyebilirim.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda genel merkezimizde bulunan Youngkit mağazasından sizlere sesleniyorum. Bugün sizlerle birlikte Youngkit mağazasını gezeceğiz ve yeni trend ürünlere yakından bakacağız. İçeriği gezmeden önce sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Youngkit markası gerçekten bizim gözde bir markamız ve ürünlerin birçoğunu geri dönüştürebilir malzemeden üretiyor. Şimdi gelin hep beraber Youngkit markasına bakalım ve en trend ürünleri hep beraber görelim. Ürünlere geçmeden önce şunun da bilgisini sizlere vermek istiyorum. İçeride ürünleri göreceksiniz. Gerçekten her biri ayrı ayrı güzellikte. Satın almak isteyenler illaki olacaktır. Genel merkezimizde perakende satış bulunmadığı için buradan temin edemiyorsunuz. Nereden satın alabilirim diye soracak olursanız Zore Aksesuar'ın e-ticaret bayilerinden ya da Zore Aksesuar'ın yine fiziksel bayilerinden satın alabilir ve Youngkit deneyimini sizler de yaşayabilirsiniz. Burada farklı renklerde, farklı tasarımlarda kılıflar bulunuyor. Aynı zamanda yazılı modeller burada bulunurken alt tarafta da farklı yine desenli modellerimiz bulunuyor. Youngkit markası gerçekten üst düzey kılıflar üretmeye devam ediyor ve farklı tasarımda kılıflar bizleri karşılıyor. Alt kısma baktığımızda buralarda yaz renklerini görebiliyoruz. Burada da yine ikonik tasarımlı renkleri görebiliyorsunuz. Birçok kapak, burada görmüş olduğunuz birçok kapak iPhone on iki ve üzeri serilere üretildiği için aynı zamanda da MagSafe'li bir kapak. Yan tarafa geldiğimizde yine aynı tasarımdakiler burada da görünüyor. iPhone on iki, on üç, on üç Pro Max ve on dört serilerine kapaklarımız mevcut. Bu kısma baktığımızda kamuflaj serisini görüyorsunuz. Kamuflaj serisi gerçekten ikonik tasarımıyla dikkat çeken bir kapak. Bu orta kısımda bir hologramik yapı bulunuyor. Geçen aylarda Shift Internet bizi ziyarete gelmişti ve Hakkı abinin de beğendiği bir model.
Abi şunu görmeni de isterim. Bak bu,
Nasıl ya? Apple logosu kocaman olacak.
evet, kocaman olacak ve özelliği de hem MagSafe alıyor buradan.
Ya bak sanki şeymiş gibi. Dur şunu bir göstereceğim size. Apple logosu sanki buraya bir butonla basacakmışsınız gibi.
Evet.
Böyle devasa bir buton varmış gibi.
Mercek, evet, bir mercek.
Bir dakika stand oluyor değil mi?
Bu hem dik, bu çok önemli abi. Hem yan ve aynı zamanda kapatıp MagSafe diyoruz. Kaplar güzel geliyor abi. Bir de
Bir şey söyleyeyim mi? Şu bile <laughs> saklanır yani. Bunu atmaz insan.
evet. Abi şuna bakar mısın kendi cihazın için?
Hmm.
Bir şey daha göstereceğim.
Çok iyiymiş yalnız. Çok iyiymiş.
Abi bu ürünlerin yüzde yetmiş geri dönüşümlü malzemeden üretiliyor.
MagSafe.
Youngkit'in böyle bir özelliği var. Diğer ürünler maalesef geri dönüşüme dahil olmuyor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ama bu firma, evet.
Çok önemli.
Gerçekten
Tebrik ediyorum yani. Çünkü sürdürülebilirlik diye bir konu var. Ona çoğu marka...
biz de çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Kenarı T P U, arkası P C malzeme.
Abi bu markayı tuttum.
Teşekkür ederiz.
Şu ana kadar en etkilendiğim marka buydu diyebilirim.
Evet.
Bu tarafa baktığımızda yine aynı şekilde teknoloji serisi var. Bu arada şu derin mor rengi henüz yeni geldi stoklara. Teknoloji serisini buradan da görebilirsiniz. Bu da alt tarafta farklı desenli kılıflarımızı da görebiliyorsunuz. Genellikle yaz renkleri diyebilirim. Sıcak renkler oldukça güzel. Benim bu üst kısımda yeşil olan renk sevdiğim ve tercih ettiğim bir model. Gerçekten güzel. Dediğim gibi diğer modellerde de olduğu gibi yine MagSafe'li bir kapak. Hepsi genellikle MagSafe'li bir tasarıma sahip olduğu için. Yine aynı şekilde on üç ve on dört serisi için de Youngkit modelleri burada. Hem teknoloji serisi hem kamuflaj serisi, Genset serisi farklı farklı seriler ile Youngkit her zaman ikonik tasarımlı kılıflar üretmeyi başarıyor. Şimdi kamuflaj serisi telefonda nasıl duruyor sizlere göstermek istiyorum. Kolaylıkla sökülüp takılabiliyor kılıf. Çoğu markanın kılıfı vesaire, yani sıradan kılıflar gerçekten telefonumuza zor takılabiliyorken Youngkit markasında herhangi bir şekilde zorlanma durumu olmuyor. Kamuflaj serisi iPhone on üç cihazda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde duruyor. Detaylarını sizlere göstereyim. Tuşların basma hissiyatı da oldukça iyi. Şu şekilde. Kamuflaj serisi gibi birbirinden farklı Youngkit modellerine Zore aksesuar güvencesiyle sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi e-ticaret mağazalarından, e-ticaret bayilerinden ya da fiziksel bayilerden sipariş verebilir ve Youngkit deneyimini sizler de yaşayabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber genel merkezimizde bulunan Youngkit mağazasını gezdik ve Youngkit kılıfların modellerine baktık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.